Doruk Cengiz, Түркия.
Gold prize winner Doruk Cengiz, Turkey.
Шын жүректен құттықтаймыз және де жеңіс тұғырына шақырамыз.
Please ascend the pedestal.
Естелік Қанекей, естелік суретке түсуге шақырамыз. Абат Шәкірханұлы.
Yes, we ask you to take a photo as a keepsake. Thank you.
Және де құрметті орнымызға.
Türk devletlerinin katıldığı TurkicSkills yarışması Kazakistan'ın Aktav şehrinde düzenlendi. altı ila on Ekim arasında düzenlenen bu yarışmada ülkemizi temsil ederek birinci oldum. Ee, şimdi Kazakistan'a göre kendi drone'umuzu oraya götüremiyorduk. Bu yüzden yarışmada bize e, sıfırdan drone yapmamızı söylediler ve bize malzeme verdiler. Ben de kendi drone'umu sıfırdan başarılı bir şekilde yaptım. E, o yarışmaya toplam on ülke katıldı ve bize çeşitli görevler verildi. Drone'un yapımından drone'un uçurumuna kadar yirmi bir kriterin hepsinde birinci olarak şampiyon oldum. Şampiyon olmak tabii ki çok güzel bir duygu ama böyle Kazakistan'a düzenlenen uluslararası bir yarışmada şampiyon olmak apayrı bir duygu. Çünkü burada ülkemizi temsil ettim, e, Türk bayrağını birincilik podyumunda gösterdim. Orada aslında biraz da e, deneyim ve tecrübe konuştu. Orada bize malzemeleri verdiler e, ve ben de başarıyla drone'umu yaptım. Lehiminden tutun yazılımına kadar hepsini ben yaptım. Tabii yapamayanlar da vardı. Zaten dediğim gibi bu da bir kriter olduğu için burada yapan e, ben olduğum için drone'u tamamen başarılı bir şekilde yaptığım için burada birinci olarak Puan verildi. Bu drone'u tamamen kendimiz yapıyoruz. E, lehim, montaj ve yazılımına kadar hepsini ben kendim yapıyorum. Bu dronlar çok hızlı. E, şöyle diyeyim, bir saniyede iki yüz kilometre hıza kadar çıkıyor. Ve sınırsız hareket kabiliyetine sahip normal dronlardan farklı bir şekilde. Ve e, üç boyutlu gözlük takıyorsun bu drone'u kontrol etmek için. Drone'un da kendi bir kamerası bulunuyor ve sanki o drone'un içindeymiş gibi, bir kuş gibi onu kontrol edebiliyorsun. Ve işte burada da pilotaj devreye giriyor. Ee, en iyi kontrol eden, en iyi pistte çalışmalarını yapan, yani pistte en doğru şekilde bitirip ve en hızlı şekilde bitiren burada birinci oluyor. Şöyle aslında drone'u uçurmadaki en büyük etken tabii donanım ve yazılımın da birazcık payı var ama en büyüğü sıkı çalışmak, antrenman yapmak.
Şimdi öğrencimizle birlikte Kazakistan'a gittik. Aktau şehrine. Kütahya İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün desteği çok büyük oldu. Giderken biz normalde kendi drone'umuzu götürecektik. Fakat Kazakistan yasaları gereği oraya drone sokmak yasak. Öğrencimiz orada yeniden verilen parçalarla sıfırdan bir drone yaptı. E, Türk Cumhuriyetleri ve Macaristan'ın katıldığı yarışmada da yirmi bir kriterde hepsinde liste başı oldu ve ülkemize altın madalya kazandırdı. Türk bayrağını da orada çok güzel şekilde canlandırdı ve çok gurur duyduk biz.